Merhaba arkadaşlar, ben leafgaming turquality. Bugün sizlerle tekrardan tecrübesiz Clash of Clans'a devam ediyoruz. Ya da işte sıfırdan Clash of Clans dediğimiz seri. Burada ne var lan? Bilgi. Neyse. Size bir şey göstereceğim. İkinci klandayım şu an gördüğünüz gibi. Birkaç artık haysiyetsiz arkadaş mı diyeyim? Klan ara diyeyim. Şuraya Turquality yazınca benden habersiz bir ikinci klan açmış. Şurada. Şurada görebilirsem. Ve ikinci resmi ikinci klanı yazmaya cesaret etmiş. Bence ayıp etmiş. Buradaki arkadaşlar izleyenler varsa beni şu an lütfen ayıp ettiğini chat'e yazıp o gruptan çıkabilirler. Gerçek klanımız budur. Sarı siyah olan klandır. Bora Krallığı falan var. Lider benim. Kardeşim de yardımcı lider gördüğünüz gibi. Turquality 2 klanı budur. Buraya beklerim sizi. Ben burada bu klanda video çekeceğim. O arkadaş, haysiyetsiz arkadaşın yaptığı öylesine resmi yazması bir şey demeyeceğim ama resmi yazmış bir de. Hiç haberim bile yoktu. Bilsem izin vermezdim tabii ki ama öyle bir haysiyetsizlik yapmış, diyecek bir şey bulamıyorum. Burada ne yapmışız şimdi en son? Şundan biraz üretelim. Hatta şöyle yapayım ya, dur. Şuradan azıcık iptal edelim. Taşımızı verelim. Taşımızı verelim. Şimdi yapmam gereken bir upgrade var mı? Şimdi iki tane bildirimim var. Ha, ben atmıştım kendimi. <laughs> İkinci klanı kurmak için. Turquality atıldınız falan filan işte. Savunma günlüğü, kayıplar var bir sürü. Çünkü epeydir bu hesaba girmiyordum video çekmediğim için. Aman. Bakalım alabileceğimiz bir şey var mı ilk önce? Alamam. Hazineye niye giriyorum? Savunma. Havan. Havan önemli. Havan önemli. Şimdi şöyle yapacağız. Şuraya şimdi bir kurul da. 8 saat ne demek lan? 8 saat çok uzun değil mi? Gel şöyle bakayım. Sen de şöyle gel. Hı, güzel. Dükkanda başka alabileceğim bir şey var mı diyeceğim de altını sıfırladık resmen. Başka neye bakıyorduk? Ordu seni alamam. Sen çok pahalısın. Savunmada bunu aldık. Başka yok gibi. Şunları almam bir işime yarar mı bilmiyorum ama. Yanlış tarafa gidiyorsun. Şu tarafa gidecektin. Şimdi şöyle bir şey yaptım işte. Saçma salak. Altını boş harcamak nasıl yapılır onu göstereyim size. Doldurabildiğim kadar alayım da şimdilik. Heh, güzel. Altın da yetti. Şunları alalım. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Bakayım saldır 75. Bende ne kadar var? 700. Gerekli rakip bulacak kadar var herhalde ya. Saldırım yapabilirim artık. Saldır diyelim. Eşleşme bul diyelim. 750 çok az kardeşim. Bana birazcık böyle bol ganimetli lazım. 1500 de az az. 9.
Seni alır mıyım? 2000 de az bunun için ya. Biraz 5000 civarı bir ganimet olan yok mu ya? 5000 civarı bir altın istiyorum. 3000. Güzel. Şuradan şunu atayım. Şuradan şunları atayım. Güzel. Allah. Pardon, çok pardon. Bunu oturtmam lazım. Bir saniye. Savaşı yaparken. Böyle miydi? Lan yanlış yerden aldım. Bütün hepsini götürdüm. Kusura bakmayın. Savaşta da ilgilenemedim. Şöyle şunları şöyle atayım şuradan. O Devon'la teke tek atıyor ama inşallah yenecek onu. Yenemezse sorun çünkü. Diğerlerine yönelecek. Devon'u yenemedi. Ve ha daha varmış iyi. Bir devrim daha varmış. Hareket ettirdiğim için özür dilerim daha demin. İnşallah yerine oturtabilmişimdir. Camtasia Recorder'la çektiğim için biraz sorun oluyor o yerine oturtma işi. 7 tane okçu atmayacağım. Onlar nasıl olsa aldılar. Rahat bir şekilde alacaklar hatta. Bakalım. Şurada bir tane kulübesi falan var mı? Hemen hızlıca bütün okçuları oraya bırakabildim ama gerek yokmuş. Tamam. Sorun yok. Vallahi sorun yok. Güzel galibiyet. Güzel galibiyet. Şimdi bu savaştan sonra bir savaş daha yapacağım. Ondan sonra gerekli bir şey varsa alabilirsem. Şu an iksir fullemişe yakın iksirimiz var. Niye iksir gelmiyor bana hiç? Anam hepsi buraya gelmiş şu iksir. Şuna saldırın. Şuradaki iksir altına saldırın. İksir altın, iksir altın. Lan o bomba patlamasaydı iyiydi. Neyse. Canlarını çok götürmedi. Şu iksir altın alın lan. Boşu boşuna orada yatıyor. Neyse alırlar herhalde. İnşallah alırlar yani. Sen de okçu atsam mı? Gerek var mı? Atayım ya. Şurada şuna vursun şimdi. <coughs> Pardon. Gerek yok yani. Boşu boşuna harcamak değil yani. Bir tane nasıl olsa taşla hızlandırdığım için. Bir tane de versem bir sorun çıkarmaz bana. Süremiz var değil mi daha? İyi, hepsini alırız ya. Daha bayağı süre var. Şunu kırdıktan sonra bir de şunu kıracaklar, bunları kırdıktan sonra bitecek. Fullledim. Ganimetimde gördüğünüz gibi iksirim full. İksir depolarını yükseltmem lazım ilk önce ama altınım hiç yok. Bakayım depoyu yükseltecek kadar altınım varmış. Şunu ver bana. Şu küçüğü 750 altınmış. Al. Bir şey değilmiş. Şimdi bir asker basalım ilk önce. Ondan sonra şunları kullanacağım. Şimdi ne yapacaktım? Ben bir istek atayım. Şöyle iki tane dev aldım. Yiğit'ten kendim <laughs> onun tableti yerinde de. İki tane dev aldım. Güzel. Şimdi askerlerimi eğiteyim. Çünkü ben şu an dev üretemiyorum.
Tamam. 2 taş. Ve 2 taş. Güzel. Şimdi şunları alayım hemen. Güzel güzel güzel. Tamam. Şimdi devlerim de olduğuna göre saldır diyorum. Eşleşme bul diyorum. Direkt ikinci saldırıya geçiyorum. Alır mıyım lan bunu? 3000 altın çok iyi aslında. Alırım. Dalıyorum. Hazır mısınız? Tamam, aldım. İçeri girin şuradan. Aldım bunu ya. 3000 altın 3000 şey. Fena bir ganimet değil. Aslında iksirlerin hepsini kullanamayacağım ama yani dolacak iksir alacağım yer. O yüzden çok büyük bir artı olmayacak iksirler ama 500'lük yerim var sadece iksir için. O 3000, ooo, çok boşa gitti aslında iksir. Keşke bir şey harcayıp gelseydim iksirleri ya. Bu biraz hata oldu. Gerçekten üzüldüm şu an o iksirlerin boşa gideceğine. Direkt şey yapabildim. Dediğim gibi bu arada onu da tekrar söyleyeyim. O Turquality 2 klanında burada video çekeceğim. O arkadaş, o yıldız aldım. O arkadaşın yaptığı ayıp olmuş. İzleyen biri ise de şu an izliyorsa videoyu da gerçekten ayıp etmiş yani. Bozuldum ona. Oo, bir yıldız daha güzel. Hani resmi yazması biraz ayıp. Gerçekten ayıp. Neyse. Şuraya bir tane şunu atayım, bir tane şunu atayım. Hatta şöyle yapayım ya. Direkt kırsınlar onlar orayı. Diğerlerini beklemeyelim. Hı. Bir dakika. 3 yıldız almak istiyorum da ondan böyle bir şey yaptım. Hala iksir getiriyorum. İksir getirmeyin oğlum, gerek yok. Tamam. 3 yıldız için iksirleri de alıyorum sadece. İyi, onlar da oraya kırdı. Aa, nice galibiyet. Nice galibiyet. Güzel. Çok güzel bir galibiyet. Güzel. Bir galibiyet daha. Evet dönelim. 3 yıldızımızı aldık. Şu iksirleri bir yere kullanmak istiyorum. 6000 de çok ya. İnşaatçım yok ki. 4 yıldızımı yükselteyim. 15 dakika diyor. Şunu yükselteyim ya. Biraz daha çabuk şey olsun. Güzel, şimdi şuradan iki tane. Kesinti için kusura bakmayın gençler. Bir hata oldu. Kayıt programında kapattı kendi kendine. Zaten bitirmeye yaklaşmıştım ama yine de gelmişken <laughs> şunu da alalım bir. Ödülünü isteyelim. Başka ne olmuş? Bir şey olmuş. Tenzih edildi. Onu ben yaptım zaten. Bakalım alabileceğimiz bir şey var mı? Son olarak bir daha kontrol edelim. Gerek yok buna. Dekorasyon. Çok pahalısın. Bayrak alabilirdim. Türk bayrağı almak istiyorum ama çok pahalılar. O yüzden onlara da var vakit yani. Kaynak da alamıyoruz. İyi, bu kadar. Ordumuzu basalım. <clears throat> Şimdi şuna basalım. Ordumuzu basalım. Basalım.
Bu şekilde olsun orada. Bakayım burada şey mi kalmış? Evet, biraz barbar kalmış, ondan öyle oldu. Neyse. Bu bölüm bu kadar gençler. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayınız. Klana bekliyorum. Öbür klanda olan arkadaşlar dediğim gibi çıkıp bu klana gelsinler. Kupa sınırı falan da yok. Şu an için görüşmek üzere. Hoşça kalın.